Burdur'un Karakent köyü sakinleri kansere karşı savaş açtıklarını ilan ettiler. Sigaranın da alkolün de yasaklandığı köyün tüm ürünleri üstelik organik. Hiçbir kimyasal madde neredeyse köye girmiyor.
Kanserden nasıl korunuruzun cevabı bu köyde gizli. Ailesinden çok sayıda ferdi kanserden kaybeden Burdurlu veteriner Öztürk Sarıca, anti kanser projesi başlattı ve doğal köyü Burdur Karakent'te kurdu.
Buradaki meyveler o kadar büyüklüğe erişti ki yani çok büyük meyveler yetişiyor. Ve hiçbir bir kimyasal gübre, hiçbir kimyasal madde kullanılmadığı halde çocukluğumdaki lezzetleri burada yakalayabiliyorum.
Hiçbir destek ve hibe kabul edilmeyen doğa projesi sadece gönüllülerin desteğini alıyor.
Hiçbir katkı yok. Bir ilaç yok. Çok güzel. Hani yetişme düzeni güzel. Bizim çocukluğumuzda hiçbir katkı, bir ilaç yoktu.
Kimyasal kanserojenler, bunların hepsi insanları kanser yapıyor.
Köye gelenlere önce kanserden nasıl korunuruz briefingi veriliyor.
Bizler artık biliyoruz ki kanserle beslenme ve doğa birebir ilişkili. Biz doğayı korumadıkça, doğaya gerekli desteği vermedikçe maalesef kanseri önlememiz mümkün değil.
Köyde yetiştirilen ürünlerde hiçbir kimyasal madde kullanılmıyor. Ürünler tamamen doğal.
Ekolojik köyde hiçbir kimyasal madde kullanılmadan yetiştirilen bu ürünleri yoldan geçen herkes yiyebiliyor.
Doğal köyde sadece sebze ve meyve yetiştirilmiyor. Doğal ortamlarında yaralanan yabani hayvanlar bu arada iyileştiriliyor ve doğaya tekrar salınıyor.